Merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün tam kıvamında muhteşem bir revani yapacağız. Revani tatlısı Osmanlı'dan bu zamana kadar gelmiş en lezzetli şerbetli tatlılarımızdan. Şimdi hazırsanız hemen malzemelerimi saymaya başlayayım. 3 yumurta, 1 çay bardağı şeker, 1 çay bardağı ceviz, 1 çay bardağı sıvı yağ, 1,5 çay bardağı irmik, 1 çay bardağı yoğurt, yarım çay bardağı un, 1 paket kabartma tozu ve 1 paket vanilya. Şerbeti için 2,5 su bardağı şeker, 2,5 su bardağı su, 1 yemek kaşığı limon suyu. İlk olarak şerbetimi hazırlayacağım. Şerbetim için 2,5 su bardağı şekerimi tencereme ilave ettim. Üzerine 2,5 su bardağı suyumu ilave edeceğim. Şekerimin üzerine şöyle suyumu ilave ediyorum. İkinci bardağı. 2,5 bardak suyumu da ilave ettim. Hem tatlım ılık olacak hem de şerbetim ılık olacak. Şerbetimi ocağa aldım ve şekerim eriyene kadar karıştıracağım. Karıştırma işlemini yapıyorum. Şekerim biraz eridikten sonra üzerine 1 yemek kaşığı limon suyumu da ilave edeceğim. Şekerim eridi. Üzerine 1 yemek kaşığı limon suyumu ilave ediyorum ve tekrar karıştırmaya devam edeceğim. Evet, tekrar iyice karıştırıyorum. Kaynadıktan sonra altını kısacağım. 5-6 dakika daha iyice kaynayacak. Şerbetim 5-6 dakika boyunca kaynadı. Böyle güzel bir kıvam aldı. Kıvamı bu şekilde göstereyim size. Artık şerbetim hazır olmuş durumda. Şerbetim ılık olana kadar ben hamurunu hazırlamaya başlayacağım. Tatlımın hamuru için 3 yumurtamı ve 1 çay bardağı şekerimi bir kaseye aldım ve bu ikisini mikser yardımıyla iyice çırpacağım. Yumurtamı ve şekerimi böyle iyice çırpıyorum. Rengi açılana kadar çırpma işlemine devam edeceğim. Ne kadar çırparsak o kadar güzel bir hamur elde etmiş oluyoruz. Yumurta ve şekerimi böyle güzel bir şekilde çırptım. Rengi çok güzel bir şekilde açıldı. Şimdi bir çay bardağı sıvı yağım vardı. Üzerine onu ekleyeceğim.
Sıvı yağımı eklemiş oldum. Üzerine yoğurdumu ekliyorum. Yoğurdumu ekliyorum. Yoğurdumu ekledikten sonra hepsini tekrar iyice çırpacağım. Bütün sıvı malzemelerimi ekledikten sonra şimdi irmiğimi, unumu ve yarım çay bardağı irmiğimi daha ekledim. Üzerine bir çay bardağı cevizimi ekliyorum. Kabartma tozu ve vanilya karışımını ekledikten sonra bu karışımı tekrar iyice çırpacağım ve hamurum hazır olmuş olacak. Undan una değişiklik gösterebiliyor. Benim unum biraz farklı olduğu için hamurum biraz cıvık kıvamda oldu bu şekilde. O yüzden ben yarım su bardağı un daha ilave ettim. Sizin ununuz eğer farklıysa, koyu bir kıvam almışsa un eklemenize gerek yok. Ama eğer cıvık bir kıvamdaysa biraz daha un ekleyebilirsiniz. Artık hamurum hazır. Şöyle göstereyim. Size kıvamını şu şekilde göstereceğim. Şöyle cevizli olduğu için kıvamı ne çok cıvık ne çok katı. Akışkan bir kıvamda yani. Hamurum bu şekilde oldu. Şimdi tatlımı borcama almadan önce hafifçe tereyağı ile yağlayacağım. Tabii siz tereyağı yoksa sıvı yağ ile de yağlayabilirsiniz. Çünkü bu şerbetli tatlı olduğu için çok fazla yapışmayacaktır. Ben bu şekilde borcamımın altını yağlayacağım. Borcamımın her tarafını eşit derecede yağladım. Borcamımın boyutu bu şekilde. Fırınımı da 180 derecede ayarladım. Önceden ısıtılmış fırın olması lazım. Şimdi hamurumu borcama eşit miktarda dökeceğim. Şöyle hamurumu borcamıma döküyorum. Ben bu boyutta bir borcam seçtim. İnce olmasını istediğim için. Siz eğer revaninizin daha kalın olmasını istiyorsanız daha küçük boyutta bir borcam tercih edebilirsiniz. Şimdi üzerini bir spatula yardımıyla düzelteceğim.
Şekli daha güzel olsun diye. Altı ve üstü nar gibi kızarana kadar fırında pişireceğim. Şimdi artık fırınıma revanimi koyabilirim. Revanimi bu şekilde fırınıma aldım. Altı üstü nar gibi kızarana kadar pişirme işlemine devam edeceğim. Revanim fırından çıktı. Bu şekilde altı ve üstü nar gibi kızarmış bir durumda. Hem şerbetim hem de revanim ılık oldu. Artık şerbetimi tatlımın her tarafına eşit miktarda dökebilirim. Revani tatlısında en önemli nokta, revani tatlısı kabaran bir tatlı değil. İlk fırından çıkınca çok kabaran bir tatlı değil. Şerbeti dökünce irmikler kabaracak ve tatlı da kabarmış olacak. Ilık olan şerbetimi tatlımın üzerine döküyorum. Şerbeti sıcak sıcak eklemeyin. En önemli püf noktası o revani tatlısında. Yani kaynamış şerbeti ilave etmeyin. Şerbetimin hepsini bu şekilde tatlımın üzerine döküyorum. Gördüğünüz gibi her yerine şerbeti döküyorum. Şerbetimin hepsini tatlımın üzerine döktüm. Ben son sunum için tatlımı 1 saat bekletip geliyorum. Tatlım şerbetini güzel bir şekilde çekti. Artık dilimlere ayıracağım. Revanimi bu şekilde dilimledim kare kare. Üzerine süsledim. Ben süslemek için Hindistan cevizi ve yeşil fıstık kullandım. Siz dilediğiniz şekilde süsleyebilirsiniz. Tatlımız yumuşacık dokusuyla harika bir şerbetli tatlı oldu. Yemesi de çok hafif. Tatlımın son hali bu şekilde oldu. Sunum için 2 dilim çıkardım. Tatlım aşırı derecede lezzetli oldu. Bir sonraki tariflerimde görüşmek dileğiyle. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Ayrıca güzel yorumlarınızı da bekliyorum.